Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biz CATIA'da ne yaptık? Parçayı çiziyoruz. Ondan sonra parçanın mukavemetini belirlemek için bir malzeme ataması yapıyoruz. Arkasından da simülasyonunu yapıyoruz. Sonlu elemanlar analiziyle. Şimdi olay şu. Bu parçanın üzerine atanacak malzemenin özelliklerini ben nasıl bulurum? Mesela ben sınav sorusunun çözümünde paslanmaz çelik dedim ama çelik seçtim. Paslanmaz çeliğin gerçekten yoğunluğu ne? Bunu nasıl bulurum? Şimdi bunun için bir tane dosya hazırladım ben. Malzeme veri tabanı diye şurada. Burada 3 tane site var. Matweb.com, efunda.com ve azom.com. Bunların açılmışta Material Web Database, diğeri Engineering Fundamentals, üçüncüsü de A to Z Materials diye geçiyor. Şimdi şöyle bir sorum var. Bunun sitelerin hepsi İngilizce. İngilizce bilmiyorum diyorsanız işte translate.google.com'a giriyorsunuz. Bu sitelerin adresini yapıştırıyorsunuz. Arkasından size Türkçe'ye çeviriyor. Şimdi onları bir görelim. İlk önce şu MatWeb'i görelim. Bu benim en çok kullandığım veri tabanı. Diğerlerinden daha gelişmiş. Basalım. Diyelim ki paslanmaz çelik, örneğin ne seçeceğim? AISI 316. AISI 316. Search dedim. Şimdi burada bana diyor ki AISI 316 ile ilgili benim veri tabanımda bunlar var. Sen hangisini istiyorsun? Mesela saç malzeme alalım biz. Tavlanmış saç bastık. Burada bize yoğunluğunu kaç olarak vermiş? 8 gram bölü santimetre küp. Şu kübük santimetre diye geçiyor. Bunları veri tabanına atabiliyorsunuz. Evet, pardon, CAD programına atabiliyorsunuz. Ondan sonra PDF olarak download edebiliyorsunuz. Yani basalım şunların birisine. Burada da tabii size diyor ki bana diyor yıllık diyor 99-95 dolar verirsen, yani 100 dolar verirsen senin sorununu hallederim. Bunun dışında bilgimiz olsun sadece. Türbinlerde kullanılan bir malzeme var. Daha çok Hastelloy, egzotik malzeme diye geçiyor bunlar. Buradan da şuna basalım. Isıl işlem görmüş. 1175 santigrat derecede ısıl işlem görmüş. Havada hızlıca soğutulmuş. 1.6 mm kalınlığında bir saç. Özellikleri şu şekilde. Bunun dışında bakalım e-Funda'nın görünümü nasıl? Neler var?
Burada birim dönüşüm de yapabiliyorsunuz. Formülleri de var. İstediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Mesela şuradan çelikleri seçelim. Buradan paslanmaz çelikleri seçelim. Bize bilgi veriyor burada. Ondan sonra liste alalım. Mesela 301 diyelim. Bizim işimiz, analiz yaparken işimize yarayacak kısım şurası zaten. Diğer site şu AZON. Bu birazcık daha farklı. Veri tabanı daha dar gibi. Bir diğer olay var. Standartlar arasında geçiş çelikte. Mesela AISI 316 çeliğini kullanıyorsunuz. Paslanmaz çelik. Bu ASTM standartından farklı. Amerika'da farklı olur. İngiltere'de farklı olur. Türkiye'de farklıdır. Yani genelde aynı bir şey olarak örnek olması açısından veriyoruz. Bunun içinde Stahlschlüssel var. Almanların bir programı. Şuna bastık. Sitesi bu. İngilizcesi de Key to Steel diye geçiyor. Bunu da ben siteye koyacağım. Program şu şekilde. Mesela regular search, basit bir arama yapalım. Diyelim ki 316'nın bütün ülkelerdeki karşılığı ne? Bana diyor ki Almanya'da benim standardım 316'ya karşılık gelen şudur diyor. Ondan sonra Amerika'da SAE'nin standardı bu, Otomotiv Mühendisleri Odası. AISI zaten bizim girdiğimiz kod AISI koduydu. Çünkü şöyle bir şey var. Ben genelde AISI kodu kullanıyorum. Çünkü çalıştığım sektörde, daha çok çalıştığım sektörde AISI kodu kullanıyorduk. Bu şekilde alıştık. Ondan sonra İngiltere'nin BS standardı. Şuraya bakalım. ASTM standardından farklı. Gelelim. Çin'de AISI 316 farklı. Yine. SUS dediği Japon. Ya bunu, mesela ben bu Japon standartıyla ilk karşılaştığımda Japon kompresöründe bakıma girdiğinde standart olarak SUS yazıyor. Bu SUS nedir diye merak etmiştik. Ondan sonra yani neye karşılık geliyor diye kataloglarında bu şekilde gözüküyor. Ondan sonra bu şey Stahlschlüssel'i öğrenince buraya yazdığımızda bir baktık ki bildiğimiz paslanmaz çelik. Şimdi bunun dışında şöyle bir şey var. Biz bu malzemelerin nasıl seçiyoruz? Olay şu. Onda Cole Palmer şöyle diyelim.
Şurada Chemical Compatibility, kimyasal uyumluluk. Yani ben böyle seçiyordum daha doğrusu. Şöyle diyelim. Benim akışkanım mesela buradan seçebilirim veya ilk önce şey de seçebilirim de genelde akışkan bilirim ben. Kullanacağım. Mesela ne olsun? Diyelim ki sıvı amonyak. Malzeme hepsi olsun. Bunun için bana mükemmel dayanıma sahip olanları göster. Şimdi burada bana diyor ki amonyağa dayanan malzemeler bunlar. Ben buradan hangilerini kullanabilirim? Seçim yapacağım. Buradan da tabii ki ben seçim yaparken neye göre seçim yaparım? Maliyet olarak en düşük olacak. Bir de şurada şu var. Bir özellik var. Bazılarında 1 ve 2 üst indis var. Bunun anlamı da şu, diyor ki 22 santigrat dereceye kadar güzel, iyi dayanır. Bir de 48 santigrat dereceye kadar iyi dayanır. Bunun dışında malzemelerin şey yapabilirsiniz. Yani bakarsınız mesela çok büyük bir malzeme. Her tarafını kalkıp yani komple neopren yapamazsın zaten. Çünkü mukavim de olması lazım. O zaman dersin ki dışı karbon çeliği olsun, içini neopren kaplayın. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi geri gelelim. Bir diğer olay da şu. Mesela benim ambarımda diyelim ki bakayım şurada karbon çeliği var ve bu karbon çeliğini kullanmak istiyorum. Acaba bu asetik asite dayanır mı? Basalım. Diyor ki senin diyor karbon çeliği seçtiğin malzeme %80 konsantrasyona veya değişikliğe sahip asetik asite dayanmaz. Çok kötü zarar görür diyor. Şurada yazmış zaten. Not recommended for any use diye vermiş. Peki o zaman ben şimdi illa bunu kullanmak istiyorsam nerelerde kullanabilirim? Başka kullanabileceğim bir yer var mı? O zaman Carbon Steel All derim. Mükemmel dayanım nerelerde görülür bu çelik için? Burada da bana akışkanlarımı veriyor. Bunları da kullanabilirim. Ya bu kısaca veri tabanı ile ilgili bir bilginiz olsun diye göstermek istedim, bu kadar.